Ay. Ne oluyor ya? Çok şanssızım ya. Yeter ya. Kaçtır aynı rüyayı görüyorum ya. Of. Çok şanssızım ya. Çok şanssızım ya. Korkudan. Ha? Saat kaç olmuş ya? Oha. Lan 4'te uyudum lan ben. Ay. Ay ben yine uyudum. Şanssızlığıma bak be. Ay. Ay. Hadi gol. Gol. Ya ne offside lan bunun? Ya çok şanssızım. Yemin ediyorum çok şanssızım. Aha, aha. Lan gol yedik ya. Oldu mu istediğin ya? Of. Of. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Aa! Ay. Ay. Kalbim. Ay. O neydi lan? Çok şanssızım ya. Hem hakem o offside veriyor offside olmadığı yerde. Hem ya resmen şike bu ya. Ama o neydi ya? O ay. Abo. Bir şey gördüm ben burada, parlayan bir şey. Abla ne var acaba?
Ay. Ay başım. Ay. Işığı açalım. Bu ne ya? Artık öleceksin. Oh, oh, ha. Bu ne ya? Çok korkuyorum ya. Acaba başıma da ne gelecek ya? Ben böyle oturup bir şey bekleyemem ki. Ne yapmalıyım ben ya? Evde de kimse yok. Çok korkuyorum. Ah kahretsin. Oyun oynayayım. Sakinleşeyim. Sakinleşeyim. Hadi, hadi. Gol. Gol. Kaleciyle karşı karşıya. Gol. Şarjı bitti. Yok böyle. Yok böyle şans ya. Yok böyle şans ya. Ya yok böyle. Aa, kırıldı. Lan. Camı çatladı. Of. Allah. Ben gideyim abi. Ben bir saatlik gideyim bari. Lan. Kopmuş bu. Ya şans bu. Ya şans bu ya. Baksana. Mahvoldu saatim. Ay. Ah. Ah. Çok korkum var. Ah. O ses neydi? Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Aklıma bir fikir geldi. Hemen geliyorum. Abi kapı kilitli. Yok böyle şans. Yok böyle şans ya. Ya yok böyle şans ya. Ben ne şanssız bir insanım ya. Ben ne şanssız. Ay. Bu dolapta hiçbir şey yok. Balkonda bir şey var mı? Lan! O ne lan? Oh be. Rüzgarmış. Perdeyi havalandırıyordu.
Lan elim yandı. Ay. Çok korkuyorum ya. Vallahi çok korkuyorum. Ay. Of. Ay korku da var nereden gidelim ya. Ay. Lan! Bunun burada ne iş var? Bu nasıl buraya geldi ya? Artık öleceksin, artık öleceksin. Ben daha çok gencim. Ölmek istemiyorum. Ben daha PlayStation'da korkacak bir araba alacağım. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ay. Not nerede ya? Not yok. Not burada. Artık öleceksin, artık öleceksin. Ve artık bu notu taşıyamayacaksın. Kolaysa gel de buradan al. Nereye koyduğumu görüyor. Of ya. Bir haftadır bu odadayım. Hiçbir şey yiyemiyorum. Açlıktan ölüyorum. Resmen aynı hücrede kalmış insanlar gibiyim. Katil. Katil olan insanlar. İnanmıyorum. Karınca. Bir tane daha. Akıl.
Bir hafta sonra yattığı yerde ölü bulundu. Artık öleceksin notu gerçek mi oldu? Gizemli sorular. Berat San'da.